Dünyayı değiştirecek teknolojilerden bir tanesiyle daha karşınızdayız. İsmine 5G deniliyor bugünlerde ve 5. Nesil mobil hizmet anlamına geliyor kendileri. Peki ne işe yarıyor bu 5G? Şu anda kullandığımız 4.5G'den yaklaşık olarak 10 ila 100 kat daha hızlı bir internet bağlantısından söz ediyoruz. 1 GB dosyayı daha öncesinde 14 dakikada indirebilirken 5G ile birlikte bunu 8 saniyeye kadar indirebileceksiniz ki günümüz şartlarında bir hız dünyasında yaşıyorken standartları yeniden arşa çıkartacak bir özellik olduğunu düşünüyoruz. Fakat 5G'yi sadece hızla sınırlandırırsak onu hafife almış oluruz çünkü 5G neredeyse hayatımızın her alanına etki etmeyi planlıyor. Bilgisayar oyunlarını oynayanların daha iyi bilebileceği gibi 5G bize gecikme hızında müthiş bir fırsat tanıyor. Normal hayatta trafikte bir insanın tepki gösterme süresi 300 milisaniye iken 5G bunu yalnızca 1 milisaniyeye indirmeyi planlıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Tam olarak gerçek zamanlı demek. Dolayısıyla sürücüsüz otomobillerin kaza oranından uzaktan ameliyatlara kadar 40'larda yaşayan birisinin hadi oradan tabiriyle geçiştireceği bir teknoloji demek. Teknoloji çağına hoş geldiniz.